Karar. Davacı Kemal Aslan ve davalı Nazlı Aslan arasındaki itilaf ve 12.4.2004 tarihinde yapılan müracaat neticesinde karı kocanın şiddetli geçimsizlik sebebiyle boşanmalarına, bununla beraber çiftin çocukları Yeşim ve Sinan'ın velahet hakları ile bakım yükümlülüğünün baba Kemal Aslan'a ait olmasına karar verildi.
Hayır.
Ne oldu kızım?
Bitti baba. Aldılar onları benden. Aldılar baba.
Bunun böyle olacağını söylemiştim sana. Ve bu daha başlangıç. Onları göremeyeceksin. Ölene kadar yüzlerini bile görmeyeceksin. Anladın mı?
Tamam artık Kemal. Daha ne istiyorsun?
Nazlı kızım, yavrum, gel. Gel yavrum, gel kızım, gel. Geçti yavrum. Gel. Geç, geç otur şöyle. Ben bir su getireyim sana. İç bakayım şunu. Hadi iç. Demek çocuklar onda kalacak.
Baba, ben ne yaparım baba? Ben ne yaparım baba?
Ben onlara iyi bakarım. Ben onları layıkıyla okutabilirim diyemedim ki. Gözü kör olsun işte. Hiç olmazsa bir avukat. Bir avukata paramız yetseydi. Sana en dar zamanında elimi uzatamadım kızım. Adam gibi doğru dürüst babalık edemedim. Sen neye yararsın Osman?
Deme öyle baba. Ben onlar olmadan ne yaparım baba? Ne yaparım? Onlar olmadan ne yaparım ben?
Bitti mi? Ne oldu?
Bitti anne, bitti.
Ne oldu peki söylesene.
Bizim istediğimiz gibi oldu anne. Çocuklar bizde kalıyor.
Oh. Yani öldüm öldüm dirildim. Hadi geç içeri geç. Geç.
Ne?
Annem gelmeyecek mi?
Hayır. Artık anneniz yok.
Ama bizim annemiz var.
Yok.
O ölmedi.
Ölmedi ama yok işte. Gelmeyecek.
Öyle söylenir mi hiç Kemal? Damdan düşer gibi.
Alışsınlar anne. Alışacaklar. Anneleri olmadığını anlasınlar. Bilsinler bunu.
Üzülmeyin bakayım. Zaten kötü biriydi o. Sizi de kötü çocuklar yapmasını mı istiyorsunuz?
Kötü değildi.
Evet öyleydi.
Sen daha kötüsün.
Sen unut anneni. Ben bakarım size. Üzülme canım.
Kızım. Nazlı. Kızım böyle yapamayız. Benim de içimde kazanlar kaynıyor. Ateş yanıyor şuramda. Ben hem sana yanıyorum hem onlara. Ama kızım, Allah onlara can sağlığı versin. Bir gün ikisini de basarsın bağrına inşallah.
Ama böyle yaparsan olmaz. Olmaz kızım. Var mı istediğin bir şey kızım? Ben çıkıyorum.
Yok baba, yok.
Bir bakacağım. Bir avukat belki. Kimin aklı eriyorsa ona soracağım artık. Elim erer mi bilmem ama tek evladımsın benim. Gözümün nuru kızımsın. Şu dünyada senden gayrı dalım yoktur. Mukayyet ol kendine.
Kemal.
Ne istiyorsun?
Oğlum Kemal.
Hı. Senin oğulluk işini mahkeme bitirdi Osman Efendi. Ne istiyorsan söyle, acelem var.
Kemal. Tamı tamına 12 gün geçti.
Hı.
Nazlı bu 12 günde içtiyse 12 yudum su içmiştir.
İyi, afiyet olsun.
Öz çocuklarını saklıyorsun kadından. Öldürecek misin benim kızımı be? Eşkıya mısın sen?
Fazla oluyorsun ama.
Fazlası eksiği yok. Buna ne Allah razı gelir ne de kanun.
Çocuklarımla uğraşmayı bırakın, tamam mı? Seni de bir daha görmeyeyim buralarda.
Kemal dinle beni.
Defol şuradan be! Görmeyeceğim sizi. Unutun çocukları, tamam mı?
Gözü dönmüş edepsizin. Ne yapacağımı şaşırdım kızım. Ama o hayvanın ne öfkesi soğuyacak ne de kini geçecek. Umudu kestim ben.
Ben umudu kesmedim baba. Alacağım çocukları.
Allah'ım yardım et bana.
Hadi uyan, hadi uyansana. Hadi ama sallanmasana.
Uykum var ya.
O zaman ben yalnız giderim.
Hayır, geliyorum.
Hadi. Yavaş ol, sessiz.
Tamam.
Gel.
Hadi.
Nasıl gideceğiz ya kaybolursak?
Saçmalama, biliyorum ben.
Ya unuttuysan?
Hayır, dolmuşa bineceğiz, yürü.
Yeşim, Sinan, canlarım. Ah!
Anneciğim.
Yavrum, yavrularım, çocuklarım. Nasıl özledim sizi, nasıl, nasıl?
Niye gelmedin anne?
Neden bizimle kalmıyorsun?
Burnumda tüttünüz canlarım benim, canlarım.
Annem.
Ah! Canım çocuklarım benim.
Seni çok özledim.
Ben de sizi canlarım benim. Güzel yavrularım.
Hadi kalkın bakalım. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Anne! Anne! Nereye gitti bu çocuklar?
Ne oldu oğlum?
Çocuklar nerede? Nerede bu çocuklar?
Uyuyorlardı.
Ne uyuması be? Gitmiş çocuklar. Gitmiş işte.
Ama nereye giderler? Ne yaparlar?
Bakamadın onlara anne. Mukayyet olamadın.
Ama kabahat ben...
Dua et onları bulayım. Yoksa...
Çocuklar nerede?
Buradalar, içeride.
Utanmıyorsun değil mi? Hesabını soracağım bunu.
Ama...
Çekil! Ne işiniz var burada sizin ha? Ne işiniz var?
Niye kızıyorsun? Özlemiş gelmişler işte.
Ne özlemesi be ne? Ayartıyorsunuz çocukları. Bakmayın öyle. Hadi düşün önüme hadi.
Ben getirirdim. Bırak biraz daha kalsınlar.
Biraz daha mı? Bir an bile kalamazlar. Bir an. Onları unut.
Kemal dinle beni.
Hadi düşün önüme hadi.
Baba bırak bizi.
Yürü hadi. Hadi.
Anne.
Hadi yürü.
Anne. Anne.
Bırak anneni bırak. Eve gidiyorsunuz hadi.
Anne.
Götürme onları.
Anne.
Bırak bizi.
Dur.
Anne.
Götürme.
Anne.
Dur ne olur.
Yürüyün hadi.
Baba bırak bizi.
Baba annemden
Hadi bin.
Dur.
ayırma bizi.
Dur.
Anne.
Çok konuşma.
Anne.
Ne olur. Ne olur götürme onları ne olur.
Babaanneniz olmadan yasak size. Anladınız mı?
Hı hı.
Dışarı filan çıkmayacaksınız. Kırarım kafanızı.
Niye kızıyorsun anneme? Ne yaptı o sana?
Kes sesini.
2 dakikada öğretmiş o anası olacak.
Hiçbir şey öğretmedi. Asıl sen babama öğrettin.
Aa, şunun söylediklerine bak.
Sen kötü bir büyücüsün.
Aa.
Hadi kızım. Hadi evladım. İçeri girelim.
Belki, belki gelirler baba. Bekleyeyim ben.
Serin oldu kızım. Hem uyuman lazım.
Gelirler belki. Ben bekleyeyim ben.
Nazlım. Hadi kızım. Hadi yavrum. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Hadi girelim.
Bundan sonra dikkat et anne.
Tamam işte ayol, anladık. Ne söylenip duruyorsun? Hem bana öyle laf sokup duracağına, vaktiyle gidip o yalın ayağın kızını almayaydın.
Anne!
Yalan mı? Al işte, uğraş dur şimdi çapulcu sürüsüyle. Sen dua et ki kurtuldun. Ah ah, söz dinlemedin vaktiyle.
Nazlı. Yattın mı kızım? Allah Allah. Allah Allah. Nazlı. Kızım. Cevap ver bana. Yaşıyorsun değil mi Nazlı? Nazlı. Nazlı cevap ver bana. Hadi kızım.
Baba.
Doktor! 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 Doktor!
Anne!
Hı.
Çocukları, hı?
Tamam tamam biliyorum.
Ne? Ne oluyor?
Gir içeri. Gir içeri dedim.
Aa! Aa!
Kızım ölümden döndü, anladın mı? Ölümden döndü.
Ayol eşkıya mı oldun be adam?
Kes sesini. Senin zehrin kibrin olmasaydı bu iş buralara gelmezdi. Ben kızımı sokakta bulmadım efendi. Senin hakaretine maruz kalsın. Yavruları koparılıp alınsın. Sonunda da damarına jilet sürsün diye büyütmedim.
O silahı bırak.
Hayır. Sen bu eşekliği bırakacaksın. Ya da sen benim kızımı mahvetmeden önce ben seni mahvedeceğim.
Kızının ben ciğerini bilirim be adam. Şimdi de buraya gelmiş.
Sus! Küçümsedin bizi. Her Allah'ın günü fitne yağdırdın çocukların üstüne. Nasıl bir annesin sen be? Nasıl bir annesin sen be?
Dede bizi götüreceksin değil mi?
Bırak şu silahı. Bırak dedim. Bırak. Bırak. Ver şu silahı Sinan. Oğlum ver onu bana. Versene Sinan. Sinan.
Anneme gidelim dede.
Bir erkek ailesinin üstüne kanadını yayar. Gölge olur onlara. Ama sen çapulcu gibi mücadele ediyorsun onlarla. Ve ben buna müsaade etmeyeceğim.
Gitsene. Polise git. Takip et onları. Ne bekliyorsun?
Anne. Kes sesini. Artık sus. Gideceğim. Ama Nazlı'yı eve getirmek için. Sen istediğini yapabilirsin.
Anneciğim.
Anne!
Canlarım. Sinan, Yeşim.
Artık hiç ayrılmayalım anne.
Canım çocuklarım.
Sakın bizi bir daha bırakma.
Bırakmam. Bırakmam yavrularım. Canlarım benim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.